Merhaba gençler, Gökhan hocanızla berabersiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi e, soruya bir bakın. Yine her zamanki gibi benden önce bir çözmeye çalışın. Çok havalı, çok zor bir soru gibi duruyor aslında. Ama çok da zor bir soru değil. Bence ÖSYM'de çok uygun bir soru. Şimdi soru köküne baktığınızda bir kare var. Karenin kenarlarına dikler çizmiş. Analitikte hatırlarsanız çocuklar hep ne diyorduk? Kare varsa elinizde bir tane ne yapın? Ona bir tane çerçeve yapın diyorduk değil mi? Şöyle yeni bir kare oluşsun diyorduk. Aslında bu tip soruyu buradan hemen hızlıca çözebilirsiniz. Ama buradan çözmek istemiyorum şu an. Buradan da çözebilirsiniz bu arada. sekiz, dört, sekiz, dört, sekiz, dört diye dolanır. Yeni bir tane kareniz olur. O da karenin köşegeni olduğuna göre büyüğünde köşegendir. Tüm alanı dörtte bir deyip çözebilirsiniz. Ama biz şu an böyle yapmayacağız. Biz şu an ne yapacağız? Köşegenlerin kesim noktası ise bunu çizeceğiz. Ve diyeceğiz ki bu bunu ortalar. Peki sonra alfa, beta, alfa doksandan geçiş yaptım. Beta dedim. Üçgenlerin eş olduğunu fark ettim. Çünkü dikler ikisinde de karenin kenarını görüyor. O zaman dedim ki dört, sekiz, dört, sekiz. Biraz önce yaptığım havalı çözüme <laughs> benzedi şu an için ama bir tık. Sonrasında diyorum ki istediği bölgenin alanı için yüksekliğe ihtiyacım var. Şuradan bir dik atayım. Ben bu diki attığımda yamuğun orta tabanına mı ulaşmış oluyorum çocuklar, paralellik olduğu için, değil mi? O zaman dört artı sekiz bölü ikiden yüksekliğim altı oluyor. Peki tabanım kaç? Kaç tabanınız çocuklar şu taralı bölgede? on iki. O zaman aradığınız alan ne olmuş oluyor? altı çarpı on iki bölü iki olmuş oluyor. Yani otuz altı. Diğerinden de gene düşünürsek kenar on iki idi. on iki çarpı on iki karenin alanıydı. Bu da dörtte bir idi alan. Bölü dört derseniz ne olur? üç kere on ikiden otuz altı olur. Hatta iki tane çözüm gibi de düşünebilirsiniz. Bence yamuk yorumu daha tatlı durdu ama öbürü de havalıdır. Daha zor sorular için kullanılan bir tekniktir. Evet kardeşler, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.